Merhaba değerli takipçilerim, Galaxy Car olarak yükünüzü hafifletmeye geldik. Kargo modelimiz sizlerle. Yaklaşık yedi yüz elli kiloya kadar taşıma kapasitesi ve takviye olan bir modelimizdir. Böyle gösterelim. Geniş kasalıdır arkadaşlar. Kontağımızı açıyoruz. Park modunda. Şu anda şöyle gösterelim. Park modunda. Buradaki düğmeden park modundan çıkartıyoruz. Kullanıma hazır hale geldi. üç vitestir. Vitesimiz burada. bir, iki ve üç vites. Bir ileri, bir geri. Yani üç ileri, bir de geri vitesimiz mevcuttur. Şöyle gösterelim. El frenimiz de var. Aynı zamanda ayak frenimiz var. Ekstra telefon tutacağımız ve alttan şarj olabiliyor. Bu çok güzel bir özellik aslında. Şöyle bir hafiften kullanalım. Şöyle yaptık mı? Çok rahat arkadaşlar. Süspansiyonları mükemmel denilecek kadar güzel. Şöyle geri de gelelim. D'ye aldığımızda şöyle gösterelim. Kasamız bu. Teşekkürler.